A genie in a bottle, baby. You gotta rub me the right way, honey.
Bismillahirrahmanirrahim. Sonunda geldik ya. beş saattir yoldayız resmen.
Hmm.
Ruby geldik, hadi uyan.
Hmm, tamam. Of, elimde sandviçle uyuyakalmışım oğlum, bu ne ya? Nam nam nam. Çok güzelmiş.
Televizyon.
Of. Aa, burası çok güzelmiş.
Sağ ol ya. Allah Allah. Kanka şimdi buradan çıkacağız ve kamp alanına gireceğiz. Kanka. Kanka bir şey diyeceğim.
Efendim?
Ee, ben bir kıyafetimi değiştireyim çünkü çok kötü oldu.
Benimki nasıl? Ben değiştireyim mi?
Kanka ben seninkisi çok kamp. Benimkisine bak, şatafatlı.
Ee, evet ya, sen düğüne gider gibi giyinmişsin.
<laughs>
Üf kanka ya. Ben hiç sarışın görmüyorum. Ben sarışınım bir tek bu dünyada.
Zok. Kanka ne giysem? Kanka şu olur mu?
Hı hı.
Tamam. <coughs> Ölüyorum. Tamam. Hadi gidelim kanka. Bir saniye telefonunu da bırakacağım.
Kanka çok... Kanka üstün çok güzel olmuş ya. Onu diyecektim.
Zao ya. Şimdi gidiyoruz. Bura, burası aslında... Aa!
Kanka dur şey diyeyim. Benim karakterimi çalmasınlar.
Aa evet. Arkadaşlar bu arada bir tane arkadaşı var onun.
Ciddi bir konu.
Ve e, şeyini e, ismini çalmış Ruby kanalının.
Evet. Ama arkadaşım o benim. En yakın arkadaşım. Yani bu yüzden kızmadım. Hatta video var. Benim videomu çekti.
Evet. Belki linkini koyarım. Ya da fotoğrafını koyarım. Dur karıncalanacak.
Evet, benim ismim. <laughs> En yakın arkadaşım Kudurun.
Şimdi şimdi gidiyoruz. Evet, hadi gidelim.
Hava çok güzel değil mi?
Aynen kanka. Dur kapatalım. Bir saniye, anahtar burada kilitliyim. Şıvıdık şıvıdık. Tövbe bismillah.
Neyse neyse. Uf kanka çok güzel ateş.
Oha kanka çok güzel.
Oha kanka şu tulumlara bak. Ay ne kadar güzel, çok güzel. Neyse kanka gel ormanı keşfedelim.
Kanka burada yoga varmış. Bir de bir de Toca Life No Noah yanı şuradaymış lan.
Oha yok. Hı.
Yani e, şey geçen bura e, arkada kalmış. Yoga kampını biliyor musun kanka?
Oo.
Ne kadar...
Kanka biliyorum, duymuştum Instagram'da falan çıkıyordu.
Kanka kanalında var bir de.
Ha.
Nyam. Hadi.
Kankacığım.
Bu ses neydi?
Tövbe tövbe. Kanka bizi yemezler değil mi?
Kanka ben de ondan korkuyorum. O, kurt değil mi?
Kanka bazen bunu anırıyorlar. Ben de geldim buraya. Ben bir video çekmemiştim.
Neyse kanka.
Ay kanka şöyle tenis kop. Bak buradan vitterlerimizi alabiliyoruz.
Hı hı. Öf kanka bir şey yapalım.
Ne yapalım kankacığım?
Kanka şuraya gidelim, keşfedelim. Şurada ayak izleri var.
Kanka burası şey, e, yoga.
Mama.
Yoga yeri. Buradan matlarını alıyorsun.
Oo.
Yoga hocası geliyor, yapıyorsun.
Oha çok güzel. Denk gelirsek yoga hocasına biz de yaptırırız.
Evet, sabah sabah bayağı erken oluyor. Bir de bir de akşam e, böyle akşamları oluyor.
Of neyse kanka gel marshmallow falan yapalım.
Gün batımında.
Yemek yiyelim, bir şey yapalım.
Tamam kanka, belki diğer yanımız da gelir. Yan taraf.
Doğru, biri gelebilir belki.
Evet. Baba. Kanka biliyor musun burada ücretsiz pijama veriyorlarmış.
Oha, uyku tulumu da veriyorlar.
Evet.
Kanka sana bir şey, bir şey...
Ne diyeceksin kanka? <laughs> Kanka sana oha. <laughs> Arkadaşlar burada biraz e, <laughs> sabotajlık oldu. Aa bir saniye, bu uymuyor. Saygısı olmaz.
Neyse o yokken ben devam <laughs> ettireyim aşkolar.
<laughs>
Şimdi burada çok güzel uyku tulumlarımız falan vardı. Ay, burada çok güzel uyku olsun.
Kanka bura bura bizim taraf, bura bura. Kanka diğer kanka diğer tarafın tulumunu ver.
Kanka çıkar şunu.
Kanka video kaydını öldüreceğim, tövbe bismillah.
Kanka ben sıkıldım.
Efendim.
Yemek yapalım.
Kanka dur, daha yeni geldik. Daha acıkamazsın.
Kanka ben kanka beş saat yol gittik.
Ee, şey kan, kanka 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 telsiz var.
Kanka ne oldu?
Oha.
Kanka keşfe çıkarız neye?
İşte gezi yapıyorlar kanka.
Of kanka ya.
Kanka biraz daha. Kanka bu ne? Kanka. Aa bak işte yoga matları bunlar.
O ne? Ha kanka yastıklar da. Kanka bunları.
Hey kanka ne he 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 ne?
He kanka gidelim ya. Yoga yerine gidelim sabah, tamam mı?
Kanka dur dur tamam gidelim, sakin ol birader.
Kanka bana yoga lazım. Çok stres.
Ya niye ya tövbe tövbe.
<laughs> Neyi?
Arkadaşlar bu arada yanımızda arkadaşlarımız var. Ondan dolayı Brawl Stars MacBook sesi geliyor.
Osuruyor. Evet.
Diğerleri gelir. Hadi ben
Brawl Stars videosu çeksin Sus!
Ya.
Şu an çok kötü bir ortamdayız. Neden burayı seçtim?
Hormiş miş miş miş. Ben de kanka dedim ki em, ya kanka şimdi şöyle dedim.
Ne dedin?
Sen kimsin de benim erkek arkadaşıma dokunuyorsun?
Ay kanka çok haklısın ya. Biliyor musun ya? Hani ben eskiden e, Ahmet adında bir çocuğa aşıktım ya.
Evet.
Şimdi o çok zengin olmuş. Şimdi onu kendim kaptırmaya çalışacağım.
Hadi be. Ay kanka.
Evet. Ve içimden bir ses o benden hoşlanıyor diyor.
Olabilir kanka. Ay yan taraf gelmiş.
Ay hiç sevmem. Yani
Kanka belki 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 bir şeylerdir. Belki ünlülerdir.
bilmiyorum. Ünlü kokuyorlar biraz.
Ay ay kanka sen, e, sanki Toca Crystal.
Kanka ne diyorsun akıllı?
Kanka.
Ne diyorsun kanka ya?
Kanka o ünlü bile değil, boş ver. Ay kanka ben ama ona aboneyim. Bence güzeldir ya.
Kanka ben de aboneyim de nereden biliyorsun yanındakini o?
Kanka bilmiyorum, o kokuyor sanki.
Ne oluyor? Oğlum kızı mı gördün sen? Ne yaşıyorsun?
Ne bileyim böyle koku geliyor.
Ay neyse.
Kanka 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 kanka. Bir saniye kanka.
Kanka senin, senin,
Kanka kanka ben demiştim kanka.
senin burnunu ben ne biçim kokar bir zevki var senin. Kanka onlar kim?
Eee,
Kanka onlar kim? Kanka.
ne, ne oldu kanka? Kanka.
Kanka onlar kim? Kanka galiba fanların.
Kanka bir şey. Eee,
Ee,
ee, kanka ne oluyor?
e, merhaba. Ee,
Ee, ne?
İmza alabilir miyiz? Sizi çok seviyoruz. İmza alabilir miyiz?
Ee, tamam tamam tabii ki de tabii ki de.
İlk defa bir
Aa, durun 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 durun. Yalamayın yalamayın. Tövbe bismillah. Tövbe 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 tövbe.
Tövbe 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 tövbe. Benim köpeğim bile böyle yalamıyor ya.
Ee, tamam sakin olun. İmzalayacak bir şeylerimiz var mı? <laughs>
Ee, evet. Şey benim üstüme isteyebilirsiniz. Kafamı da alnımı da. Öpebilirsiniz beni.
Ee, peki peki.
Ee, kanka ben bir tuvaleti kullanmaya gideceğim. Ee, ben hiç sevmedim böyle ortamı.
Ha. Ee, peki kanka arkada tuvalet.
Tamam kanka görüşürüz.
Ay, imza alabilir miyiz lütfen?
Ee, tamam tamam sakin olun, sakin olun.
Biz sana aboneyiz.
Tamam sakin olun, sakin. Aa, bir saniye. Sakin Allah'ım adam ya. Tövbe tövbe. Ee, isterseniz size bir eşya verebilirim kullanmadığınız.
Eee,
Evet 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 tabii ki de.
yalvarırız.
Tamam tamam sakin olun, beni takip etmeyin lütfen biraz. Ee, bunu kim vereyim?
Bana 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 yalvarırım bana. İlk ben dedim, bana ver. Bana.
Ee, peki tamam.
Çok teşekkür ederim. Sakızımı ister misin?
Ee, ya tamam. Bak sesini kıs ama son ses. Burada video çekiyoruz çok.
Çok ama bubblegum. My bubblegum.
Bana da bir şey ver. Tamam tamam.
Evet arkadaşım o benim ya. Vermezsen olmaz. Bak abonelikten çıkarız.
Tamam tamam sakin olun. Ya Allah'ım ya Rabbim şu sesi.
Kanka, kanka ne haber?
Kanka, kanka sen burada mı sıçıyorsun?
Kanka ne oldu? Kanka evet. <laughs> Kanka sıçmıyorum. Sıçmamı bitirdim ben.
Evet tamam.
Kanka beni tanımıyorlar ya.
Ee,
Ben öyle boş gidebilirim belki. Değil mi? Video çekmedik değil mi?
kanka.
Kanka cevap ver.
Evet. Kanka ilk video.
Şarjım iki Efe.
Ya niye anırıyorsunuz ya?
Başlayacağım bak.
Ama ben şu an çok angry.
Chewing my bubblegum.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu aşkım?
Ee, e, şey sanırım sana e, ya ya gerçekten.
Ya. Kısmayı unuttum.
Gerçekten. Sesi kıs.
Ya kısmayı unuttum.
Sesi kısacağını göreceğim. Sesi kıs.
Aa kıstım.
Ya. Yapma ya.
Kanka.
Gerçekten.
Kanka. Kanka.
Kanka, kanka iyi şey galiba sana vereceğim bir şey yok. Sana vereceğim bir şey yok.
Ne dedin sen?
Allah ne yapıyorsun ya?
What?
Çocuk ölüyor.
Sen benim en yakın arkadaşıma nasıl bir şey...
Mira'yı alalım mı?
Nasıl bir şey...
Evet ya alalım.
Nasıl bir şey vermezsin? Sen nasıl bir şey vermezsin? Sen insan değilsin. Sana abone...
Tamam tamam göz tokamı vereceğim. Al.
Teşekkürler. Ay kanka inanabiliyor musun? Aa, o kulaklığı bir de kulağımdan çıkarmayacağım.
Arap sabır. Kanka gel biz aşağı inelim.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar şu an aşağı iniyoruz. Biraz rahatsız ettik. Kanka buraya buraya. Anne şarj alacağız.
Hepsi mi? Şey şey saatin takılı. Sus. Anneciğim o şarj değil.
Of. Ay inanabiliyor musun?
Ay kanka evet.
Of aşırı güzeller.
Kanka ben bunu ömrüm boyunca saklayacağım.
Ben de.
He tamam. Kanka gel. Kanka.
Kanka öptük ya, tam bizim oldu. Ay çok güzel.
Kanka tam da denk geldi.
Kanka evet ya, senin koku alma duyun da gelişmiş. Anne Allah.
Kadir sus!
Uf, ne oluyor? Kanka gel biz de uyuyalım, gezinelim. Oo, sonra gece belki gece belki yanımıza gelirler. Bize de video çekerler.
Aynen kanka.
Kanka, kanka, kanka.
Ee, evet evet evet. Evet.
Kanka ben çok korkuyorum. Ünlü olmak böyle miymiş?
Kanka alt tarafı yüz abonem var.
Kanka bana ne? Çok korkunçlar.
Kanka sakin ol. Bu kadar stres yapma.
Kanka benim anksiyetem var. Anksiyete şey çok, çok kalabalık insanlarda yani e, boş ver kanka sen.
Ha tamam tamam tamam.
Yani bir yere bakarsın yani böyle.
Kanka. Bak sakin ol tamam mı? Sakin.
Tamam evet.
Kanka kapıyı kapatsana. Bir de kilitle.
Oha.
Anahtarı dışarıdan al.
Kilitlemem ya. Ben çok iyiyim.
Uyuyor bazen. Ya da dışarıda. Kanka hadi ya. Bu video çok kötü oldu ya.
Evet sürekli beni mahvetti.
Bir dakika bu ne?
Sen an... Sen anlamazsın Efe.
Allah rızası için.
Efe çıkarma.
Sus.
Şarja bağlı kanka. Ee, kanka kanka zaten akşam olacak.
Uyuyalım bence.
Kanka inanabiliyor musun?
İnanamıyorum. Neyse çadırımıza girip dedikodu yapalım.
Kanka kanka. Kanka zaten akşam vakti. Gel uyuyalım.
Evet, dedikoduyla uyuyalım. Uyuyalım.
Arkadaşlar bu arada e, çok özür dileriz şey için. E, e, evet.
Arkadaşlarımız.
Ya.
Heh, başlayacağım onlara.
Tamam.
Allah'ım sabır ver.
Tamam. Arkadaşlar bu arada e, arkadaşlarım geldiğim için bir de arkadaşımın son günü burada.
Hı hı.
Neyse iyi geceler arkadaşlar.
İyi geceler.
Ay, niye hiç kimse gelmedi? Ah! Ben bunları yapacağımı biliyorum.
Ay kanka biliyor musun ya?
<laughs> Aa, sessiz ol.
Ay kanka biliyor musun ya, ben Mehmet var ya, Mehmet zengin ya, ben onun, onun manitası oldum. Aa, artık Mehmet'le sevgiliyiz.
Lan ne oluyor? Lan ne yapıyorsunuz burada?
Sapık, sapık var. Yardım edin. Yardım edin, sapık var, sapık.
Aman neyse ben uyuyorum burada.
Şurada öpüşmemizi böldü.
Kanka benim uykum ya.
Evet. Ay o sesler de ne?
Ee, kanka ne oluyor?
Kanka biri sanki sapık diye bağırdı.
Aman neyse. Herkes uyuyunca ne kadar ne kadar güzel bir akşam geçirdiklerine inanamazsınız arkadaşlar. Ama sabah bakalım ne olacak. Bunu seslendirerek yapacağız. Belki. Aman neyse. Seslendirerek yapmayalım. Değil mi kanka? Bir saniye. Şarjı takamadım. Ha, tamam. Hmm.
Günaydın.
Bu arada içinde içindeysen gibi düşünün. Ben bir su almaya gideyim. Uyu şey Rubby uyurken. Lan ne oluyor tövbe bismillah. Ama kanka o sırası geldi.
Hmm. Helal. Dur bir saniye. Heh, tamam. Heh, güzel.
Ay. Ay.
Ay. Ay. Ay.
Durayım. Ay. Ah.
Zor. Tövbe bismillah, tövbe tövbe. Gerçekten sabahıma böyle başlayacağımı hiç düşünmüyordum. Ama kanka yatağı sallama. Ama böyle başladı, evet. Ne kadar güzel bir sabah.
Kanka, kanka. Kanka.
Efendim kankacığım.
O osuruk sesi senden mi geldi?
Kanka ben sence öyle osuruyor muyum?
Kanka bilmem.
Ay kanka hemen narin sesi yok.
Yok böyle.
Kanka hadi gel geziye çıkıyoruz.
Kanka yeni uyandım. Kanka yoga dersine ne oldu?
Yok hadi.
Kanka bacanayla mı gidiyoruz? <laughs>
Kanka gel raks. Bak rak.
Kanka ya şey yapmayacağım.
Kanka sallama bak. Ayağına vurma, tamam.
Kanka burada taşlar var, gel.
Evet gel.
Taş yapalım.
Fıtı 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 fıtı. Odamdan nefret. İnşallah yoga öğretmenimiz değil. <gasps> Kanka şunlara bak. Acaba güvenli midir? Bir saniye ben...
Kanka.
Kanka ben okumuştum. Güvenli bunlar.
Kanka ne yapacağım?
Kanka sepet, sepet getir.
Tamam kanka getireyim hemen ya.
Fıtı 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 fıtı.
Sepeti nereden bulacağım ben şimdi, ne oluyor? Ah, sepeti alayım, şunları çıkarayım da. Ah, tamam.
Hı.
Buldum sepet, şanslı da günüm. Aldım kanka.
Gel. Tamam. Şunları toplayalım.
Evet kanka. Kanka şurada beyaz şeyler var. Onlar ne?
Neyler?
Ee, böyle toprağın içinden çıkan. Bak görebiliyor musun?
He bunlar mantar ama zehirli bunlar ondan.
Kanka bir toplasana.
Kanka zehirli diyorum. Sağır mısın?
Kanka zehirli değil. Ben bir kitapta okumuştum.
Hep vallahi kitap koyuyoruz kanka.
Kanka o zehirli.
Aa çürü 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 çürü.
Hayır, çürükleri almasaydık. Neyse kanka. Kanka yoga matını almadık.
Rak. Kanka dur daha yoga yoga hocası kalkmamıştır.
Tamam.
Zaten anons ediyorlar bıdı bıdı diye.
Ay kanka.
Gel. Kahvaltı yapalım.
Of kanka ya ben hiç yan kom yan çadırdakileri sevmedim.
Kanka sen de he.
Ay kanka ne yapayım, çok iyi ne pik mi gibiler.
Sağ ol ya, peki oldukları için oldu kanka.
Kanka mantarların rengine bak. Seninki pişiyor gibi. Bak oldu.
Zaten ikimizin tipi bir şey kanka.
Biliyorum ya kanka.
Kanka bak son kez diyorum, sallama şurayı.
Ve
Kanka yandılar yandılar.
kanka yok, böyle pişmeleri gerekiyor ben.
Kanka siyaha döndüler.
Kanka öyle olması gerekiyor. Biraz sakin ol.
Kanka nasıl sakin oluyor?
Ya, sakin ol, tamam mı? Sakin ol.
Kül yiyemem ben, küller olmasın.
Ya bunları burada olsunlar.
Kalsın kanka orada, bırak ya. Pişti bence, alalım. Hı? Çok güzel olmuşlar.
Kanka yanıyor. Oha.
Kanka elin nasıl yanıyor ya benim?
Nyam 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 nyam.
Kanka ne biçim yiyorsun? Bak şöyle yer. Böyle yenir kanka, sen yemeği mi biliyorsun?
Kanka sen bildiğin öküz gibi yedin. Ben narin kedi gibi yedim.
Kanka biliyorum. Kanka bir bana yemek ver. Bakayım kim ne halinmiş. Ben sırf sana göstermek için öyle yedim.
Arkadaşlar bu video bu kadar uzun olmasın dedim. Ondan dolayı e, videomuz burada bit. Aa dur, bitmiyor kanka, daha yoga var.
Yogadan sonra bitirelim.
Bize aynen yogada bitirelim.
Adam bizi bıçakla kovalasın sonra bitirelim.
Kanka niye bıçaklı kol?
Yani biz hemen adam bizi bıçakla kovalasın sonra biz binelim.
Yok yok yok. Dur. Tıkıdık tıkıdık.
Aa, ne oluyor? Kim geldi? Aa,
Aa, aa merhaba.
merhaba.
Aa merhaba.
Merhaba, bizimle eğlenmeye mi gelmiştiniz? Tabii ki de.
Ee, hayır. Ama yogaya geç kalacaksınız isterseniz.
Aa, şimdi hatırladım, yoga mı vardı? Aa,
Ee, yoga matlarınız nerede bu arada?
aa, bilmiyorum. Buradaymış. Gel kanka.
Tamam.
Ay kanka ben işte bunları bu yüzden sevmiyorum. Ay kanka ne oldu biliyor musun?
Ya biraz susar mısınız? Yoga hocası uyuyor.
Ay bana ne? Biz bıçakla gebertmeye çalışacağız.
Yoga hocası uyan!
Öyle mi vardı? Bak şöyle yapacaksın. Dur kanka. Kanka. Bak şöyle yapacaksın.
Kanka ne?
Gideceksin şuraya.
Kanka, kanka ne?
Damacanayı alacaksın.
Kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Dur. Gideceksin.
Kanka biraz ısıt istersen.
Sonra şuradan suyu dolduracaksın.
He ne yapacaksın? Onu öküz gibi ne yapacaksın kanka bu arada?
Sonra şunu düşürmeyeceksin, gidereceksin. Sonra alacaksın, kafasına dökeceksin.
Sana dökemedik.
Aa, ne yapıyorsunuz kızım babla?
Yoga hocası geç kaldık. Aklın yetmiyor sanki.
Aa, doğru.
Ay.
Aman neyse, hadi gidelim alalım.
Ay bu da benim tam adamım çıktı. Acaba Me- Mate'yi bırakıp bu adamla mı çıksam? Eh.
Kızlar haberiniz varsa o adam kendini kız zannediyor.
Eh, ne haber yakışıklı? Ah, ah, bir öpüşük ister.
E ben kızım, git.
Ben de erkeğim, sen kızsın.
Tamam, artı on sekiz şeyler yapmayalım burada. Tamam mı?
Kanka. Kanka bu yoga matları nasıl açılıyor ya?
Kanka gerçekten nasıl açılıyor? Kanka, kanka nasıl açılıyor bunlar?
Yoga hocası siz bilirsiniz nasıl açılıyor?
Ah, böyle oturuyorsunuz. Aman neyse, sizi yiyeceğim ben. Gelin buraya.
Ay, ben senin için hep gelirim aşkım.
Gelin. Gel buraya, seni bıçaklayacağım.
Yok bıçak. Gel buraya. Kanka kaç.
Kanka biz...
Kanka. Kanka. Kanka koş.
Arka, arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi, sizi çok seviyorum. Part ikide görüşürüz. Bir tane part iki yok.